Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle sürpriz yumurtalarla birlikteyiz.
Evet.
Tam dört tane renkli hamurlu yumurtalarımız var.
Hadi ablacığım, önce sen kırmızıdan başla bakalım.
E, ilk önce yumurtalarımızı anlatalım. Yumurtalarımız değişik renkte.
Evet. İşte
Kırmızı ve pembe.
pembe, beyaz ve
Evet, çok güzeller. Ve turuncu. Çok güzeller. Evet. Acaba başlasak mı?
hadi önce sen başla.
Tamam. Aa, pardon. Ay, kamera biraz bozuldu. Evet. Başlayalım, açalım. İlk önce sürpriz yumurtalarımızdan.
Ah, açılmaya başladı bile. Demek ki seni çok seviyor.
Evet. <laughs> Bence de. Bakalım, bakalım, bakalım. Ay, açılması çok zormuş.
Görünmüyor bu kamerada.
Açılması çok zorlaştı. Olamaz. Açılışı biraz zorlu olabilir. Ama yine de açmak, içindeki sürpriz yumurtaları görmek çok ama çok eğlenceli.
Hem bunlar bize bir şey biriktiriyor. Hem
Evet, sürpriz yumurtamızı açalım hadi.
hemen. Wow.
İçinden böyle bir kahve renkte.
İçinden bir şey daha çıktı.
Neymiş o?
Galiba bu Hulk'a benziyor ya.
Bakalım.
Bana böyle bakmayın, ben keltoşum.
<laughs> Çok güzel bir oyuncağımız çıktı. Çok sevimli.
Merhaba, ben Hulk'un başka bir şekliyim.
<laughs>
Şaka yapıyorum canım. Hulk kara değildir.
Tamam.
Şimdi ben de hemen açayım.
Bu burada beklesin.
Aç. Görünüyor mu kameralarda?
Tabii görünüyor. Aç bakalım. Bu.
Hem arkadaşlar bu bize bir şey biriktiriyor.
Evet. Güzel oyuncaklarımız olmaya başladı bile.
Evet.
Acaba seninkinden ne çıkacak? Çok meraklanıyorum.
Of, ben Barbie oyuncağı istiyorum.
Eh canım, bu şansa bağlı. Ah, bir dakika. Ben kendi tabletimde ve diğer tabletlerde de çekiyorum. Yani ablamın ve kendi tabletimde çekiyorum. Bu heyecanları sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Arkadaşlar hazır mısınız? Ay.
Wow!
Wow.
Ha, içinden bir şey de var. Sihirli değnek. Güzel.
Zaman senin.
O zaman sen bir tane de aç.
Gerçekten mi?
Evet, aç.
Tamam, açıyorum ama. Ay.
<laughs> Bu yumurtalar.
Beyazı sen açacaksın.
Tamam. Yumurtalarımızı koymayalım.
Ay, açılmak istiyor.
Wow, yapboz.
Dur bir be soyayım.
Biraz bu kamerada görünmedi.
Şimdi. Aa!
Yapbozlar. Yapbozlar. Güzel ve eğlenceli. <laughs> Son yumurtamız kaldı.
Evet, şimdi sadece bir tane sürpriz yumurta kaldı.
Ay, içeyim mi?
Aç.
Çok heyecanlanıyorum. Şöyle mavi renkte.
Ben açmak mavi mi?
Aa, beyaz renkte. Işık düşmüş, mavi olmuş. Güzel beyaz renginde. Açalım hemen.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz Türkiye'deki evimizi sattık. Onun için birkaç gündür, yani birkaç aydır teyzemlerdeyiz. Evimiz düzeltiliyordu.
Sattık.
Biliyorsunuz.
Azerbaycan'da güzel bir.
Ev aldık.
Evet.
Ne Azerbaycan'ı ya? Türkiye'de aldık. Deli misin sen?
Yo, Azerbaycan'da. Babam Türkiye mi söyledi?
Azerbaycan. Ay, Azerbaycan'da yaşayacağız artık değil mi?
Evet. Babam, babam Türkiye Türkiye'de mi söyledi?
Azerbaycan'da konuşmaya başladım.
Bana söylemişti, söyledik kızım. Ben Leyla'ya Türkiye'de ev aldığımızı söyleyeceğiz. Yani şakacıktan.
<gasps>
<laughs> Evet. Açalım açalım açalım. Çok heyecanlıyım. Son yumurta bana kaldı. Acaba ne çıkacak?
Ve ay arkadaşlar hazır mısınız?
Bakalım bakalım bakalım.
Ve son üç, iki, Applejack.
Açıyorum. My Little Pony'lerden güzel elma pony Applejack.
Applejack. İşte.
Evet. Ah, kuyruğu yokmuş Applejack'ın. Applejack'ın. Evet. Güzel.
Evet arkadaşlar.
Sarı, güzel sarı saçları.
Ve bize de bu bir şey biriktirdi değil mi abla?
Turuncu cildi.
Hem böylece hamurlarımız da daha çok oluyor.
Evet. Şurada da şurada da elma.
Ah,
Özür dilerim.
Galiba teyzemlerin yerleri çok iyi değil.
Evet. Özür dileriz arkadaşlar.
Teyze yeriz.
Bence de. Güzel Applejack. Kulakları var şöyle. Mavi gözleri, saçını böyle yapmış ve gidiyor.
Applejack.
Merhabalar. Merhabalar. Evet, çok güzel.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın.
Evet, kanalımıza ilk herkes
Abone olmayı unutmayın.
lütfen My Little Pony'leri sevenler.
Yoksa elimdeki şeyle hırt yaparım size.
Hmm, bu kadar sert olma.
Hı. Ay. Bana böyle bakmayın, ben keldoşum.
<laughs> Evet arkadaşlar, yumurtalarımızdan
Evet.
yumurtalarımızdan şöyle güzel
Bir bir yapboz benimkinden çıktı. Bu da benim.
güzel yumurtalarımızdan böyle güzel oyuncaklar çıkmaya devam ediyor. Güle güle. Gelen videolarımızda yani yumurta açmakta görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyuncak T V ve Barbie T V.
Evet. Güzel oyuncaklarımız artık size.
Oyuncak T V sizin her şeyiniz. Ona abone olun, abone olun. Oyuncak T V, Oyuncak T V.
Teşekkürler.
Barbie T V'ye abone olmayı unutmayın. Şeyle deneyim ve size kış yapayım. <laughs> O kadar sert olmasın. Ah.
İyi oldu.
Arkadaşlar isterseniz bunu kuralım. Yok ya, çok geç.
Bence kuralım. Kuralım kuralım ya. Yapbozumuzu şimdi kuruyorum.
Sen kurar mısın? Ben videoyu çekiyorum.
Tabii. Burada kuralım.
Biz yapboz kurmayı biliyoruz canım.
Evet. Biliyoruz. Yapboz kurmak çok ama çok eğlencelidir ama biraz da eğlenceli olduğu için biraz da sıkıcıdır.
Yine. Um, bence de. Çok sıkıcı yapboz. Hadi gel birlikte. Bir, iki, üç. Sıkıcı. Hmm. Çok kötüsün abla.
Ya hadi ya.
Abla.
Dur bir dakika yapboz yapıyorum arkadaşlarımıza. Göstermek için güzel yapbozlar.
Yapboz güzel, yapboz güzel, yapboz güzel.
Evet, yapboz güzeldir. Bakalım. Acaba Değil mi? Evet, buraya. Ee, bakalım kızımızın diğer gözü ve saçı.
Bakü'de ev aldık. Onunla göre. Yani birden gelirsiniz evimize, ondan söyledim.
Yanımda örümcek var. Şaka yapıyorum.
Bir de söyleyip yanında gitar var. Babam gitarı sakın öyle bir şey söyleme, tamam mı? Sakın gitarı çalamam ben, tamam mı?
Ben çalarım vallahi.
Dın dın.
Gerçekten.
Arkadaşlar aslında hiç gitar çalmayı bilmiyor.
Aa, deli misin kızım sen? Harbiden arkadaşlar isterseniz çalayım. Kursa gidiyorum.
Çal.
Babam tamirciye götürdü. Evet arkadaşlar, yapbozumuz
Ozmo'ymuş.
Ozmo'dan yumurta. Evet, tabii ki de bu yumurtalar Ozmo'dan olacak.
Oh.
Ozmo. Oyuncaklarımız size veda ediyor. Gelen oyuncaklarımıza görüşmek üzere.
Barbie T V, Oyuncak T V.
Gel gel. Dur dur kız. Evet. Size artık veda ediyoruz arkadaşlar. Güle güle. Sen yedin ya.
Barbie T V, Oyuncak T V, Barbie T V, Oyuncak T V, Oyuncak T V, Oyuncak T V.
Ama. <laughs> Evet arkadaşlar, güzel oyuncaklarımızla.
Bu arada size kuşlarımızı göstermek istiyorum. Diyordu. Kız kuş, kız kuş.
Evet.
Sarı kız.
Evet arkadaşlar, bizim yumurtalarımız artık bu kadar. Gelen yumurtalarımızda görüşmek üzere. Güle güle.